Belediye arabası yok, bütün sokaklara yok. Şimdiye kadar bu hizmet gelmemişti yok. Daha nasıl olurmuş bu? Muhtar nasıl olurmuş hala? Belediye başkanıma çok teşekkürler yaparım. Allah birini bin ede kendin. Allah acısını vermeye.
Amin, amin.
Heh, sağ olun, teşekkür ederiz.
He, biz de İbrahim Bayabi'ye, belediye başkanımıza, hizmet yapanlarda Sabahleyin mahallemizde bir hizmet vermiştir. Belediye başkanımızı göndermiştir. Fen işlerimize, Kadir Tohumcu'ya, sağ olsun emekçilerin eline sağlık. İbrahim abiye teşekkür ederek, İbrahim Bayabi'ye sağ olsun gururumuzu arttırdı. Hoş geldi, şeref verdi. Ben Kilis'e hizmet yapmazsam duramam. Önce hizmetten gelmişim, esnaflıktan gelmişim, sonra muhtar olmuşum. Mareşal Fevzi Çakmak Mahallesi muhtarıyım. Gidiyorum, mahallemin bir arzusu, bir sorunu olursa başım üstüne. Üstümüze geleni yaparız, üstümüze gelmeyene yardımcı oluruz ama üstümüze gelmeyene yapamak ama maddi manevi dayanır, ona yardımcı oluruz. Herkesi severim, saygılar sevgiler. Bir arzu isteği olursa maddi manadan ya, konuyu anladıysa gelsin anlatsın. Sucu Murat'ın muhtarın yanına bugün geldik, gümür gümür geldik. Sağ olsun, mahalleme selam olsun. Herkese saygı sevgili olsun. Severim memleketi, memlekete aşığım. Fukara hizmet etmezsem duramam. Kilise fukara gariban yardımcı olmayı severim. Evet, selam bakalım abi. Geç konuş. Hemen konuş. Konuş bakalım iki tane. Devam etsin konuş. Yapar mı Murat, yapar.
Yapar Murat, yapar. Yapar, yaptığının teminatıdır.
Sağ ol,
Yapacak. İlle gelecek, geldi yanı. Kurbanım kendine. Allah gönderdi bize kendini, Allah gönderdi. Kurbanım. Şuradan geçene daimana diyor, motordan götürüm sana, arabadan götürüm. Çay iç gel, emrini söyle. Ya daha nasıl olurmuş muhtar, hele bana söyleyin şu muhtarı.
Gücü, muhtarın gücü yetti kadar yapı.
Yettiği kadar yapıyor adam. Ne yapsın ya? Gücünün yettiği kadar, elinin geldiği kadar yapıyor. Hani benim enerjim yoktur, su depom yoktur yani hemen yolluyor ya. Ben emrini söyle diyor, sen emrini söyle, emrini.
İnşallah.
Evvel Allah ya, Evvel Allah.
İnşallah. Bağımıza çeşmemizi yaptırdık. Dükkanımıza dolabımızı yaptırdık. İnşallah belediye başkanımıza biraz kendim topladı mı iki tane yer isteyeceğim. İnşallah iki tane çeşme yeri yaptıracağım. Sağlığında ne yaparsan o kalır.
Ha.
Mal, mülk, servet boş. Senin 100 tane parçandan bir hayır yönlemeyi. O bir dünya ettiğin zaman ne yaptın derler. Ben böyle bir bardağı çocuğuma yıkadım. O bir dünyada ne yaptın, ne ettin, elinde ne getirdin? Onu istiyorum.
Herkese selamlar, sevgiler olsun. Severim. Belediye başkanımıza, bütün ordumuza, valimize, emniyet müdürüne, Aykut abi de selam olsun. Kurt abiye. Her görevini yapıyor, başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Bu insanlar maşallah memnunum. Selamlar, sevgiler olsun.
Allah razı olsun.